Ne yapmak lazım? Bu gece neden mühim? Niye özellikle biz buna kandil diyoruz? Bir kere 3 madde var ki ümmeti Muhammed için büyük nimet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'dan bu gece, bu önümüzdeki işte çarşamba akşamı Amener Resulü'yü aldı. Bakara suresinin son iki ayeti kerimesi. Her kim her gece evinde Amener Resulü okursa o ev bütün kötülüklerden, şeytanın şerrinden, ins ve cinnin şerrinden emin olur. Amener Resul. Her kim 3 gece boyunca evinde Amener Resulü okursa her türlü sihirden, büyüden, cinlerden, şeytanlardan beri olur. O ev eman olur diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizim için büyük bir nimet. Bu gece verildi. Yani çarşamba akşamı. Miraç kandilinde verildi. Gözümüzün nuru namaz. Her kim namazı kılarsa 5 vakit bütün günahlarından arınıyor. Yarın mahşerde de ilk hesaba çekileceğimiz namaz. En büyük şükür namaz. Gözümüzün nuru namaz. O namaz da Miraç kandilinde verildi. Bu da bizim için büyük bir nimet. Bir de en büyük nimetlerden Allahu Teala ne buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Miraç'ta? Senin ümmetinden birisi şirk koşmadığı müddetçe büyük günah da işlese, eğer tövbe ederse tövbesini kabul edeceğim. Bunlar büyük nimetler arkadaşlar. Efendim, dolayısıyla bu nimetlere karşılık biz bu geceyi ihya edeceğiz. Ki Abdullah İbni Abbas Efendimiz ne buyuruyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gecede şu namazı kılardı falan. Şimdi anlatacağız hep beraber. Bu geceyi Miraç kandilini nasıl ihya edelim? Nasıl namazlar kılalım diye soracak olursanız cevap veriyoruz. Biz de inşallah bu anlattıklarımızı yapmaya muktedir oluruz, muvaffak oluruz inşallahurrahman. Unutmayalım, bu videoyu da çevremize yayalım ki senin vesilenle birisi bu namazı kılar, sevaplar akar gider. Senin vesilenle bu namazı kıldıktan sonra bir dua yapılır, dualar kabul olunur. Sen de hayra delalet etmiş olursun. Hayra sevk eden hayrı işlemiş gibidir. Allah-u Teala bizleri bu hayırlara muvaffak eylesin. Hocam, Miraç kandilinde hangi namazı kılalım? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Beyhaki hadisidir bu. Hafız Celaleddin Suyuti de bunu efendim zikrediyor. Fi Recep leyletü kütübe lil amili fiha hasenatu mi'e sene. Recep'te bir gece vardır ki Allah o geceyi ihya edene 100 senelik sevap verir diyor. 100 sene. Olur mu canım böyle bir şey? Yahu sahih hadislerle belli. Bir kimse Mescid-i Haram'a girdiği zaman bir la ilahe illallah çekse 100.000 sevabı var. Geçen İhlas suresinin tefsirine bakıyoruz. İbn Kesir'de gördük. Buhari'de hatta bu hadisi kabul ediyor. Zayıf bir tahriç ama zayıf hadis demek hadis değil demek değil. Şöyle bir zikir var. La ilahe illallah vahaden vahiden sameden lem yettehiz sahibeten ve la veleda ve lem yekun lehu küfüven ahad. İnşallah bu zikri de videonun altına yazarız. Her kim bu zikri 10 kere söylerse Allah ona 40 milyon hasene sevap verir diyor. Ya Allah-u Teala'nın merhametinin sınırı var mı? Vermesinin sınırı var mı? Allah her şeye kadir. Niye veremesin? Cennette Allah-u Teala bir ağaç yaratmış. Meyvesini kopartıyorsun. Meyve geri yerine geri geliyor.
Cennette Allah-u Teala insanları aynı yaşa sabitlemiş. Herkes genç. Cennette mesela atıyorum kötülükler, pis kokular yok. Acayip acayip işler. Allah her şeye kadir. Bana neden 40 milyon sevap veremesin? Veya Allah-u Teala 40 milyon sevap verdi de benden bir şey mi eksildi? İşte Recep-i Şerif'in Miraç kandilini ihya ettiğince Allah 100 senelik sevap veriyor. Allah'tan bir şey mi eksiliyor? Allah zaten zengin, hep zengin olacak. Ya nereden çıkıyor böyle şeyler? Biz demiyoruz ki 100 bin sevap aldın da her şeyi garantiledin. Ben demiyorum ki 100 bin sevabı aldın şimdi hiçbir namazı kılma yat aşağı. Hayır, görevlerimizi zaten yerine getireceğiz. Biz ekstralardan bahsediyoruz. Niye derdimiz ne? Cennette üst makamda olmak. Çünkü cennette atıyorum efendim daha üst makamlarda olduğumuz zaman Allah-u Teala'nın cemalullahını sabah akşam seyretme imkanına erişeceğiz. Bizim derdimiz bu. Bak Allah 100 senelik sevap veriyor. Bu hangi gecedir? 100 senelik sevap vereceği gece. لِثَلَاثِ بَقِينَ مِنْ Recep. Recep-i Şerif'in bitmesine 3 gece kalmış. 3 gün kalmış. Yani Recep-i Şerif'in 27. gecesi. Yani önümüzdeki çarşamba akşamı. Miraç Kandili. Her kim bu gecede Miraç Kandili'nde 12 rekat namaz kılarsa, 2 rekatta bir selam vererek kılıyoruz. Her rekatta da bir Fatiha okuyoruz. Kolayımıza gelen bir sure okuyoruz. Mesela baştan başlarsın. Her rekatta efendim Fil suresi, Kureyş suresi, Maun suresi, Kafirun suresi, Kevser suresi böyle sureleri bitirebilirsin. Çeşit çeşit sureler okursun. Yani özel bir sure yok. İşte 10 İhlas oku, bu namazda o yok. Aklına gelen sureleri okuyacaksın. 12 rekat namaz kılıyoruz. 2 rekatta bir selam veriyoruz. Namaz bittikten sonra 100 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber diyoruz. 100 defa istiğfar çekiyoruz. 100 defa da Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salavat çekiyoruz. Zaten bir Müslüman 100 defa istiğfar çekmeliydi. Bu namaz vesilesiyle çekebilir. Bir Müslüman mutlaka günde 100 tane istiğfar çekmeli. Bir sürü günahlarımız var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem masum ismet sıfatı olmasına rağmen, günahsız olmasına rağmen günde 100 defa istiğfar çekerdi. Ya biz de dilimizi alıştıralım. Dilimize zikri alıştıralım ki sövmeyi bırakalım, hakareti bırakalım, yerine bir şey koyalım. Ya her kim bu namazı kılarsa bu namazdan sonra dünya ahiret Allah'tan ne isterse hayır namına Allah onun duasını kabul edecek diyor. Yeter ki haram bir şey istemesin. Yani bu namazı kılıp ondan sonra dua edip de efendim Allah bana şöyle bir sevgili nasip et derse olmaz tabi. Efendim şöyle bir iddiayı tutturayım, spor lotoyu tutturayım, trilyonlara boğulayım. O dua müstecap olmaz. Harama dua ediyorsun. Hayır namına, helal namına dua edersen kabul olur. Derdi olanlar varsa, evinde huzur arayanlar varsa, karı koca ilişkilerinde sıkıntı olanlar varsa, borcu olup da ödeyemeyenler varsa, bin türlü sıkıntı hastası olan varsa, efendim mutlaka bu namazı kılacak Miraç Kandili'nde, sonunda da yapıldığı duaların hepsi kabul olacak. Bak hepimizin ciğerleri parçalanıyor, askerlerimiz şehit oluyor, efendim memlekette bir karışıklık çıkartmaya çalışıyorlar. Bu terör örgütleriyle uğraşıyoruz.
Asker görevini yapıyor. Ben de görevimi yapayım. Ne yapayım hoca efendi? Miraç kandilinde 12 rekatlık bu namazı kılayım. Bu zikirleri yapayım. Sonunda yapılan dualar kabul oluyor. Ben de dua edeyim, Allah teröristleri berbat eylesin. İmkanlarını imha eylesin. Biz de böyle görevimizi yapalım. Vatan için, asker için dua edelim. Değil mi? Bir de bir namaz daha var ki Recep-i Şerif'le, Miraç Kandili ile alakalı Abdullah İbni Abbas Efendimiz rivayet ediyor bunu değerli kardeşlerim. Geceyi ihya ediyoruz. Tabii şunu söyleyeceğim. Eğer kaza namazlarınız varsa kaza namazlarını kılın. Nafileden önce kaza namazlarını kılın. Kılabildiğiniz kadar geceyi ihya edin. Yani bu gece uyumayın. Çarşamba akşamı uyumayın. Kaza namazı ihya edin. Mesela bizim Sebahattin Hoca vardı. Eskiden İçerenköy Merkez Camii imamıydı. Kandillerde camide biz ibadet ederdik bu pandemiden önce. O da gelirdi, hafızdı, sağlam hafızdı. Kur'an-ı Kerim'i bir gecede hatmederdi. Bunu yapabilenler varsa yapsınlar. Veya beraber program yapacağınız insanlar varsa, arasında da sağlam bir hafız varsa bir tane biriniz ona söylesin. Bir kişi de olsa hatmetsin, yapabilecek kişi. Hatim olduğu zaman 7000 melek iniyor. Dualar kabul oluyor. Nurun ala nur olur yani. Bir de bu Miraç kandil namazını kılsa, bir de hatim yapılsa, bir de 14 secdeler, tesbih namazları. Ne olacak? Allahu Teala bize veriyor. Bundan önceki ümmetlere uzun ömürler vermiş. Bizim ömrümüz kısa ama bize öyle geceler vermiş ki uzun ömürlere denk. Bu fırsat günlerini iyi değerlendirmemiz lazım değerli kardeşlerim. Allah'ın vermesinin sınırı yok. Hiç merak etmeyin. Ama demiyorum işte demin dediğim gibi ben 100 senelik sevabı aldım, 10 sene yatayım. Yok, kazalarını kıl zaten. Eğer nafile var, bir de kaza var. Yani borcun var, sadaka veriyorsun. Borcunu öde. Bu gece kazalı olanlar kaza namazları kılsınlar. Hatimler yapmaya çalışın. Hatim okuyamayan Yasin-i Şerif ne niyetle okunursa kabuldür. Onu okusun. Mülk suresi, Sure-i Münciyat'tandır. Sure yani kurtarıcı bir suredir. Yarın kabirde en büyük şefaati Mülk suresi yapacak mesela. Efendim onu okumaya çalışalım. Mesela onu yapamıyorsun, İhlas-ı Şerif oku. Bir tesbihi bitir, İhlas oku. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Bir adam vardı, her namazdan sonra İhlas okurdu. Niye böyle yapıyorsun dediler. Dedi ki ben bu sureyi çok seviyorum. Sen bu sureyi seviyorsun ya, Allah da seni seviyor dedi. Bir rivayette de Resulullah vecebet buyurdu. Vacip oldu. Dediler ki ya Resulallah ne vacip oldu? O ki İhlas-ı Şerif suresini Allahu Teala'ya anlattığı için çok seviyor ya, cennet bu kimseye vacip oldu. Basit ama gözümüzün önündekini görmüyoruz değerli kardeşlerim. Ömrümüzden çalıyoruz, haberimiz yok. Gözümüzün önündekini görelim. Bu sevapları, bu ibadetleri yerine getirelim de ahirette rahat edelim değerli kardeşlerim. Kaza namazı kılmaya çalışın, hatim yapmaya çalışın, Kur'an-ı Kerim okumaya. Geceyi ihya ettin. Sabah oldu, sabah namazını kıldık. Devamlı kıldığımız nafileleri bırakmayalım. Gece ibadeti kıldık diye efendim işrak namazını kılalım. Ondan sonra işe gidebilenler bir günlük Allah için yapabilelim kuvvetimiz. Ama ben dayanamam hocam diyorsan gecenin bir bölümünü ihya edersin. Bir bölümünde istirahat edersin. Ama hiç namazsız abdestsiz de geçirmemeye çalışalım bugünü. Bizim için büyük bir nimet Miraç kandili.
Allah-u Teala ahdetti. Onların günahlarını affedeceğim dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müjdeledi bunu. Büyük bir şey. Efendim. Ondan sonra geceyi ihya ettin. Sabah namazını kıldık. Efendim işrak kıldık, yattık, dinlendik. Öğlen namazı kılındı. Öğlen namazından sonra biraz kaylule yapılır. Kalktıktan sonra Abdullah İbni Abbas Efendimiz 4 rekatlık namaz kılmıştır. Öğlenle ikindi arasında. Her rekatta efendim bir Fatiha, bir Felak, bir Nas, 3 tane Kadir suresi, İnna enzelnahu fî leyletil Kadir, 2 tane de İhlas suresi. 4 rekat olarak bu namazı kılıyoruz ve selam veriyoruz. Bu namazları kıldıktan sonra Allah'ın izniyle sevapları götürüyoruz. Abdullah İbni Abbas Efendimiz derdi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Miraç kandilinde Recep'in 27. gecesinde ve gününde böyle yapardı derdi. Abdullah İbni Abbas Efendimiz. Bu namazları kılmaya gayret edelim. Kaza namazlarımızı kılalım, gayret edelim. Bu gece merhametler akacak. Bu gece rahmetler akacak. Efendim sevaplar çarpılıyor 100 seneyle. Gününü de oruçlu geçirelim. Bak burada 100 sene dedi. Başka bir rivayette 60 aylık sevap verilir. Kim ki bu geceyi ihya ederse, gününü de oruçlu geçirirse. Başka bir rivayette bir senelik sevaplar verilir. Yani böyle çok rivayetler var. Ne demek senelik senelik? Her senesini ibadetle geçirmişsin gibi sevap veriyor. Yahu soruyorum. Mescid-i Aksa yapıldığında, Mescid-i Aksa'yı Süleyman Aleyhisselam inşa ettiğinde Allah-u Teala cennette 2 tane ağaç bitirdi, yarattı. O ağaçların birinden efendim 400 kilo altın, birinden 400 kilo gümüş her gün çıkıyor. Ağaçtan çıkıyor. Mümkün mü? Allah her şeye kadir. Bu İmam Makdisi'nin Fezailü Beytül Makdis, Mescid-i Aksa'nın Fazileti adlı kitabında var bu rivayet mesela. Allah-u Teala buna kadir. Günlük 400 kilo altın çıkıyor. Süleyman Aleyhisselam o altınlarla Mescid-i Aksa'nın yerlerini inşa etti. Sonra Buhtun Nasır geldi, o altınları çaldı, Roma'ya götürdü, ayrı mesele. Allah buna kadir. Süleyman Aleyhisselam Allah bir dünya mülkü verdi. Süleyman Aleyhisselam affedersiniz sığırların, ineklerin dışkı yaptığı yeri dahi altından yaptı. Bütün yollar altın. Paraya bak. Allah bunu vermeye kadir de. Bir kulu Miraç kandilini ihya edince ona sevaplar vermeye kadir değil mi Allah yani? Yine söylüyorum, Allah bu sevapları verir. Verir diye biz yatmayalım. Günahları bilelim, sevapları bilelim, helali bilelim, haramı bilelim, namazı terk etmeyelim. Ama bir insanın ekstrası başka bir şeydir. Allah ekstra veriyor. Ama tabii borcun varken sen ekstraya gitme. Sen borcunu öde. Yani kazası olanlar kaza namazlarını kılsınlar. Allah bu Miraç kandilini en güzel şekilde ihya edenlerden eylesin. Sevapları kat ve kat alanlardan eylesin. Bu gecenin rahmeti ve efendim bereketiyle muamele olunanlardan eylesin. Dualarınızı Allah kabul eylesin. Şimdiden Miraç kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.